Bademli ay kurabiyesi yapacağız. Hoş geldin Meleğim. Bademli ay kurabiyesi yapacağız. Ama ondan önce e, kabak tatlısı hepimizin çok bildiği, çok sevdiği, çok bize ait bir tatlı. E, evde de birazcık bal kabağım vardı. Onları geceden e, tencereye koydum ve hazırladım. Hazır yapmışken birazdan ocağa koyacağım pişsinler diye ama sizinle de paylaşmak istedim. Şöyle göstermek istiyorum. <clears throat> Buyurunuz. Yaklaşık e, bir kilo kadar kabağım vardı. Onları büyükçe büyükçe, yani çok küçük olmayacak şekilde kestim. Üzerlerine de e, bir su bardağından biraz fazla, böyle bir artı bir bölü üç gibi e, şeker koydum geceden. Ve üzerine döküp bıraktım bu haliyle. Sabah gördüğünüz gibi suyunu bıraktı. Şimdi kısık ateşe koyacağım. Orada yavaş yavaş tıkırdayacak. Bir on beş yirmi dakika böyle pişirdikten sonra niyetim e, fırın tepsisine alıp, yani bir e, ısıya dayanıklı kabın içine alıp biraz da fırına atıp azıcık da fırında pişirmek. E, biraz daha böyle üstleri çıtır olsun diye. Bu da böyle küçük bir not olarak kalsın. İşte kabak tatlısını attık e, ocağa. En azından ölçü bilmek isteyenler için söylüyorum. Bademli ay kurabiyesi. E, benim gerçekten çok sevdiğim, çok e, keyifle yediğim bir kurabiye. Umarım siz de beğenirsiniz. Bunun için adı üstünde ihtiyacınız olan şey badem. Bir su bardağı kadar ayıklanmış bademimiz var. Bizde çiğ bademler vardı. Onları birazcık suda beklettikten sonra şöyle yaptığınızda kabukları çok kolay çıkıyor. Kuruttuk, burada hazırlar. üç tane yumurtanın sarısına ihtiyacımız var. yedi yemek kaşığı kadar tereyağı ihtiyacımız var. Yaklaşık böyle bir yüz yirmi beş gramla yüz elli gram arası tereyağı ediyor. Tuzsuz tereyağı elbette ki. bir su bardağı kadar toz şekerimiz var. iki su bardağı kadar unumuz var ama unun da yeri her zaman yumurtanın büyüklüğüne göre, yağınızın oda ısısına ne kadar gevşediğine göre değişebilir. Dolayısıyla unu dikkatli koymanızı tavsiye ederim. iki bardaktan fazla da gerekebilir. O zaman da azıcık ekleriz. Ben de şimdi buraya hazırladım ama bakalım ne olacak. Üzerine serpmek için de pudra şekerine ihtiyacımız var ve bu kurabiyede üzerini biraz daha lezzetlendirmek için pudra şekerinin içine birazcık vanilya ekleyeceğiz. Çok yakışıyor çünkü vanilya ekleyince. Umarım siz de beğenirsiniz. Öncelikle yapacağım şey hemen bademleri bir şöyle robottan geçirip parçalamak olacak.
Birazcık ses yapacağız.
Birazcık ses yapacağız evet, ama en azından aşamaları göstermek istedim. Çünkü bazen ne kadar parçalayacağız, nasıl parçalayacağız gibi sorular da gelebiliyor. Evet, yemek yapmayı çok iyi bilen hanımlar da var ekran başında ama e, karantinadan dolayı iş başa düşenler de var. Dolayısıyla paylaşıyoruz.
Bayağı bir parçalandı. Sanırım hazır. Ee, bademleri çok çok un ufak etmeniz gerekmiyor. Yani daha doğrusu un kadar olması gerekmiyor. Tam tersi birazcık dişinize gelmesinde fayda var. Çünkü dişe gelince çok lezzetli oluyor. Şöyle bir kıvama geldiler. Onlar da hazır. Şimdi yoğurma kabımı alıyorum. Her zamanki gibi. Eldivenlerimi de giyiyorum. Tepsimiz de burada hazır. Onu da sunun önüne verebilirim. Şöyle. Evet.
Ay burası ıslak.
Neresi ıslak? Kenarı önemli değil. Islak olsun. Aa, su gelmiş. Önemli değil. Islansın. Bir şey olmaz. Kurur. Şimdi üç tane yumurtanın sarısı. Beyazlarını ayrıca ayırdım. Bir tanesini patlattım zaten. Ee, beyazlarını ayrıca ayırdım. Onları farklı değerlendireceğim. yedi yemek kaşığı kadar tereyağı. Şöyle. Ve bir su bardağı toz şeker. Güzelce karıştıracağım. Önce şöyle birbirlerine geçsinler diye yağı özellikle erken çıkardım. İyicene yumuşak olsun diye. Çünkü o zaman hakikaten daha, e, kolay, e, sahip çıkabiliyorum ve kontrol edebiliyorum. Şöyle. Çok kolay karışıyor zaten. Bademi de ekliyorum. İçinde ne kabartma tozu, ne vanilya, hiçbir şey yok. Sucum, şurada, şuradan bir tane kaşık alıp arkadan aşkım. Bir kaşık alıp rica etsem bana yardım eder misin?
Orayı gösteriyorsun ya, orada kaşık var.
Oraya kaşık koydum zannettim, koymamış. Hı. İçindekileri de alalım, kalmasın bademlerimiz. Bir su bardağı bademi suda beklettik. Kabuklarını soyduk. Kavrulmuş değil. Çiğ badem. Lütfen çiğ bademle yapın. Çünkü yerken o bademin lezzeti ağzınıza gelecek tıkır tıkır. Bak, yeter. Teşekkür ederim. Oldu oldu, tamam. Teşekkür ederim. Bademi de karıştırdım. Geriye sadece ununu eklemek kaldı. Çok kolay yoğrulan, çok hızlı hazırlanan bir hamur. Şöyle.
Burada iki su bardağı un var ama ben her zamanki gibi ölçe ölçe yavaş yavaş gideceğim. Bu arada şöyle bir püf noktası ve hile söyleyebilirim. Bu biraz böyle, e, ham, unu zor yiyen bir hamur. E, eğer oldu ki un çok kaçtı elinizden ve çok sertleşti hamurunuz, kontrol edilemez hale geldi, çok kuru oldu. O zaman hemen azıcık içine süt ekleyebilirsiniz. Su eklemek de çözüm ama, e, sütle daha yumuşak ve daha lezzetli oluyor. Bu da böyle küçük bir püf noktası olsun. Evet, şöyle yavaş yavaş yediriyorum. Biraz bardağım da büyüktü çünkü. O yüzden gözüm korktu. üç tane yumurtanın sarısı, yedi yemek kaşığı kadar tereyağı, yani yaklaşık yüz yirmi beş gram gibi tereyağı, bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı kabukları çıkarılmış çiğ badem blenderdan geçmiş haliyle güzelce karıştıktan sonra şimdi iki su bardağı un yavaş yavaş ekliyoruz. E, bu çok gevşek bir hamur olmayacak. Aksine oldukça sert bir hamur olacak. Çünkü yerken böyle bir anlamda kıtırdayacak ama içinde bademlerin lezzetini alacaksınız. Fırından çıktıktan sonra da e, üzerine birazcık vanilya eklenmiş pudra şekeri gezdireceğiz. Ve o pudra şekeriyle iyicene lezzetini almış olacak. Sonra da afiyetle o vanilya işte. O vanilya, o pudra şekeri. Üzerine serpeceğimiz için çok fazla pudra şekerine ihtiyacımız yok. Sanırım oldu. İyi ki ölçerek koymuşum onu. Şöyle. Çok çok gevşek bir hamur değil. Kıvamını gösterebilirim. Şöyle çok gevşek bir hamur değil. Şimdi bundan sıra geldi şekillendirmeye. Şöyle parçalar alacağız. Çok minnak yapmayacağız bunları. Şöyle parçalar alıp birazcık yuvarlayıp uçlarını azıcık bastırıp böyle ay şekline getireceğiz. Birazcık çatlayabilir, önemsemeyin. Üzerine sonra nasıl pudra şekeri gelecek. Şöyle.
Çok mu fazla aldım?
Yo, hatta biraz daha bile alabilirsin. Eğer hamurunuz çok sert olduysa ve çok zorlanıyorsanız azıcık, e, süt ekleyebilirsiniz. Süt eklerseniz çok daha kolay kontrol edilebilir hale gelecek ama söylediğim böyle bir yemek kaşığı kadar, iki yemek kaşığı kadar bir, e, süt, daha fazla değil. Şöyle müthiş lezzeti olan bir kurabiye oluyor. Hiç üzerine yumurta sarısı sürmek yok, hiçbir şey yok. Çok çok kolay, çok çok hızlı, gördüğünüz gibi bir tek iş ki bademleri, e, suda bekletip soyacaksınız. Başka yapacak bir şey yok.
Bu bu arada
O orada yavaş yavaş tıkırdayacak bebeğim. Altını da çok açmadım, e, kontrol edemeyeceğimiz için. Hiçbir şey yapmamız gerekmiyor. Kendi kendine orada kalacak.
Ee, hemen arkada tencerede ne olduğunu söyleyelim. Belki canlı yayına geç bağlananlar olmuştur. Evde birazcık bal kabağı vardı. Ben de kabak tatlısı çok severim. Özellikle tahinle servis yapmayı ve cevizle servis yapmayı çok severim.
Olmuş.
Ee, o yüzden o kabakları böyle bir kilodan biraz fazlaydı. Bir kısmını, e, karışık sebze yapmak için ayırdım. Ve bir kilo kadar kısmını, e, makul boylarda kesip tencereye koydum. Üzerine de bir su bardağını birazcık geçecek kadar, yani böyle bir su bardağı bir de bir bölü üç su bardağı gibi toz şeker ekledim. Ve geceden, dün akşam yaptım bunu. O halde bıraktım. İşte bu saatte de şimdi iyicene suyunu bırakmış vaziyette koyduk ocakta tıkırdayacak. Bir yirmi dakika, yirmi beş dakika pişireceğim. Kabaklarımın, e, sertliğine ve cinsine bağlı. Biliyorsunuz bazı kabaklar hakikaten çok zor pişiyor. Bazen de kabaklar çok kolay pişiyor. E, sertliğine göre bakacağım ama tam pişirmeyeceğim. Çünkü, e, sonrasında biraz da fırına atmak istiyorum. Azıcık da fırında pişirmek istiyorum. E, ve sonrasında da işte hafif üstleri kızarmış vaziyette aileme servis edeceğim. Ayrıca bunu yapmış olmanın şöyle bir avantajı olabilir. Yarın öbür gün bir kup yapmak istersek ya da bir cheesecake yapmak istersek hazırda <laughs> eğer tüketmezsek kabak tatlımız olacak. Ben kabak tatlıları böyle bazen elimin ayarı kaçıyor.
Niye böyle?
Fazla yaparsam ne oldu, kırılıyor mu?
Evet.
İşte çok çok mıncıklamadan yapman lazım. Böyle hafif sıkıştırıp, bu böyle bir hamur ama işte o kıtır kıtırlığını verecek olan şey o. Göreceksin. Şöyle önce parma-, mercimek köftesi yapar gibi parmaklarınla sıkıştırırsan oluyor. Bak böyle şekilli. <laughs> Evet, e, onu söylüyordum. Eğer bazen böyle elimin ölçüsü kaçıyor, biraz fazla yapıyorum, e, kabak tatlısını. O zaman hemen kalanını bir blenderdan geçirip bir cheesecake yapıp ya da işte böyle küçük kuplara bisküviler koyup üstüne bir muhallebi döküp en üstüne de ya da arasında bir katına o, e, balkabağı püresini koyuyorum. Çok da lezzetli oluyor. Hem de değerlenmiş oluyor. Çok da keyifli oluyor.
Çok mu oldu?
Yok. Sucu, online eğitim nasıl gidiyor?
Evet. Güzel. Aa, burada saat...
Güzel.
Ha.
Yok yok, vaktin var daha, ben bakıyorum saate, merak etme. Henüz vaktin var daha. bir yirmi geçe derse gireceksin. beş dakikan daha var bebeğim. Güzel miymiş böyle uzaktan eğitim?
Güzel.
Okulunu özledin mi?
Evet.
En çok ne yapmayı özledin?
Ne anlamda? Okul?
Ha, en çok ne yapmayı özledin? Yani evde kapalı olmasan, sana dışarı çıkma hakkı verilse ilk yapacağın şey nereye gitmek olur, ne yapmak olur?
Nereye gitmek olur? Bilmem.
İlk tercih okulda da düşüp bayılayım.
Nereye gidersin?
Bilmiyorum.
Mesela ben açık hava bir yerlere gitmek isteyebilirim.
Mantıklı.
Arkadaşlarımla böyle kalabalık bir sofrada oturup sohbet etmek isteyebilirim. Ne yediğimin çok önemi yok. Önemli olan arkadaşlarımın yanımda olması. Gerçi e, sizler de farkındasınız. Şu anda Instagram üstünden bizi izleyebildiğinize göre bir şekilde görüntülü bağlanma seçeneğiniz var. E, bir sürü e, görüntülü e, bağlanma e, aplikasyonu var. E, ve görüyorum Instagram'da herkesin hikayesinde. E, herkes bir çayını kahvesini alıyor, karşılıklı sohbete geçiyor. Ve galiba e, uzun zamandır görmediğimiz arkadaşlarımızla bile daha çok bağlantıda olma şansımız oluyor. Ne dersiniz? Acaba bu evde kalmak bize bir şeyler öğretmiş midir? Biraz daha kıymet bilmeyi öğrenmiş miyizdir? İnşallah, İnşallah. Yaklaşık önemli değil bir tane. Senin yaptıkların benim için dünyanın en lezzetli kurabiyeleri. Şekli o kadar da önemli değil. Bu arada ben bunları e, ay şeklinde seviyorum. Ay şeklinde yapmak zorunda değilsiniz. İnce uzun direkt böyle köfte gibi yapabilirsiniz. Ay yapmakla uğraşıyorsanız yuvarlak yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz.
Kalıpla zor olur.
Hayır, bunu kalıpla yapamazsın. Elle şekillendirilmesi lazım ama elle yuvarlak yuvarlak yapılabilir.
Kalıpla.
Bu arada biz tepsiye su birazcık sıkıştırabilirsin onları. Mesafeli koyduk ama aslında kabarmayacaklar. Çünkü içinde kabarmasını sağlayacak hiçbir malzeme yok. O yüzden birbirine daha yakın, e, koyabilirsiniz diye düşünüyorum. Şöyle kabarıp birbirlerine yapışmayacaklar. Rahat olabilirsiniz. Çok çok yaklaştırmak değil ama bu, e, ölçünün bir tepsilik bir malzeme olduğunu en azından sizinle paylaşabilirim fikir vermek için. Son bir kere daha kurabiyelerimiz hazır olmak üzere malzemeleri sayayım. E, bir su bardağı kadar çiğ bademimiz var. Kabukları suda bekletilip soyulmuş ve sonra blenderdan geçirilmiş. Çok un ufak değil ama oldukça küçültülmüş. Yerken tıkır tıkır ağzınıza gelecek sadece. E, bir su bardağı kadar şeker, toz şeker, üç tane yumurtanın sarısı, iki su bardağı un ve yedi yemek kaşığı kadar tereyağı ile güzel bir hamur yoğuruyorsunuz. Ve ardından bu kuru bir hamur. O yüzden lütfen ununuzu kontrollü koyun. Bardağınızın büyüklüğü çok önemli. Ee, ben yaklaşık ölçü olarak iki su bardağı diyorum. Mesela benim iki su bardağımdan bu kadar arttı. Çünkü eğer çok koyu, çok kuru yaparsanız bu sefer şekillendirmekte zorlanırsınız. Eğer oldu ki son parçayı yapıyorum. Biraz büyük geldi ama bu. Ee, eğer oldu ki birazcık un fazla kaçtı, olur ya elimizden kayar düşer, o zaman azıcık süt ekleyerek yumuşatabilirsiniz hamurunuzu ama çok cıvık bir hale getirmeyin lütfen. Bu böyle katır kutur bir hamur, şekillendirirken çatlayan yerlerini azıcık elimizle düzelteceğiz ve o kadar. Şu çok küçük olmuş, şunun içine şunu ekleyerekten kalan azıcık parçayı da koyayım istiyorum. Son bir tane daha kurabiye geliyor.
Ama o kadar da yapıştırma birbirine. Yapışmasınlar.
Burası.
Ayları birbirinin bacaklarını birbirinin içine sokabilirsin. O bir çözüm.
Mantıklı.
Son iki tane geliyor. Hepsini değil, hepsini değil.
Biliyorum.
Köşedekileri. Şöyle.
Şöyle koydum işte bazılarını.
Evet, kurabiyelerimiz hazır. Bundan sonra yapacağımız tek şey, önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına güzelce koyacağız. Orada pişireceğiz ve ardından burada pudra şekerimiz ve birazcık vanilyamız var. Vanilya ile pudra şekerini karıştıracağız. Şöyle bir karıştırdıktan sonra bir elekle üstlerine azıcık serpeceğiz ve sonra servise hazır hale gelecekler. Afiyet olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Acaba yarın ne yapsak diye düşünürken bakayım, belki de anket koyarım. Hoşça kalın.
Koşmam lazım.